Ahmet Toptaş. Buyurunuz Sayın Toptaş.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 3713 sayılı Terörle Mücadele Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi üzerinde söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle Yüce Meclisi saygılarımla selamlarım. Değerli milletvekilleri, 3713 sayılı Terörle Mücadele Kanunu'nun 21. maddesine yapılmasını teklif ettiğimiz değişikliklerle şehit yakınları ve malüllere ve malul gazilere tanınan hakların daha da genişletilmesini, ulaşımda pozitif ayrımcılıktan Türk Silahlı Kuvvetleri ve Emniyet Genel Müdürlüğü'ne bağlı okullarda eğitim gören öğrenci ve öğrenci adaylarının da bu haklardan yararlanmalarını, şehit yakınları ve malullerin yerelde ulaşım olanaklarından ücretsiz olarak yararlanmalarını, hak sahibi şehit yakınları ve malullerin kira yardımından 10 yıl yerine 15 yıl süreyle yararlanmalarını istedik. Yine bu teklif ile Türk Silahlı Kuvvetleri ve Emniyet Genel Müdürlüğü okullarındaki öğrenci ve öğrenci adaylarından hayatlarını kaybedenlerin yakınları ve malul olanlara iş imkanları sağlanmasını, evli şehit personele sağlanan iş hakkının ikiye çıkarılmasını, bir hakkın şehidin kardeşlerinden biri, diğerini eş ve çocuklarından birinin kullanmasını, malul gazi personelin kendisinin iş hakkını kullanabilmesi, kendisi çalışamayacak durumda ise bu hakkı eş ve çocuklarından birinin kullanması veya hakkını kardeşlerinden birine devretmesinin sağlanmasını istedik. Yine bu teklif ile Türk Silahlı Kuvvetleri ve Emniyet Genel Müdürlüğü'nde personel yetiştiren orta dereceli okullar, meslek yüksek okulları ile akademilerde öğretim gören öğrenci ve öğrenci adayları ile bu iki kurum hesabına veya kendi hesabına okumaktayken terör eylemlerine muhatap olarak hayatını kaybedenlerin hak sahibi yakınları ile malullerin yurt içi ve yurt dışında tedavi olanaklarından yararlandırmaları, yaşamak için gerekli hareketleri yapamayanlara rehabilitasyon ve bakım merkezlerinde masrafları devlet tarafından karşılanarak mağduriyetlerin giderilmesini sağlanmasını istedik. Yine operasyon hazırlıkları ve intikalleri esnasında meydana gelen kazalarda hayatını kaybedenlerin hak sahibi ve malullerinin de sayılan haklardan yararlanmalarını sağlamak istedik.
Değerli milletvekilleri, terör eylemlerine muhatap olan şehitlerimizin bize emanet bıraktığı eş ve çocuklarıyla yakınlarına, malul gazilerimize ve malul kalanlara karşı borç ödemek amacıyla yaptığımız ve yapmamız gereken bu iyileştirmeleri içeren kanun teklifimizi 02.01.2012 tarihinde Meclis Başkanlığı'na sunduk. Hükümet bizim teklifimizden aylar sonra benzer konularda 04.07.2012, 12.07.2012, 12.07.2013 ve 02.06.2014 tarihlerinde 4 ayrı yasa teklifi yaparak tekliflerimizde yasa tasarısı değişikliği yaparak teklifimizde talep edilen bir kısım iyileştirmeleri yaptı. Ne gariptir ki bizim kanun teklifimiz hükümetin tasarıları ile birlikte ele alınmadı. Biz 7 ay önce vermiştik. Alınsaydı komisyonlarda bizim teklifimizde talep ettiğimiz iyileştirme önerilerimize görüşülür, eksik kalanlar da tamamlanırdı. Muhalefet milletvekillerinin aynı konudaki tekliflerini yok sayan ve bizim tekliflerimizi diğer yasa teklifiyle birleştirmeyen komisyonların yaptıkları eylemlerin milli iradeyi temsil eden bütün milletvekilleriyle iktidar milletvekilleri arasındaki farkı ortaya koyması bakımından anlamlıdır, manidardır. İktidar milletvekilinin tekliflerinin anında komisyona havale edilip alelacele görüşülüp gündem alınmasını anlıyorum. İktidar kendine acilen lazım olan Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu yasası, internet yasası, MİT yasası gibi yasa tekliflerini kendi ihtiyacı için apar topar çıkarırken şehit yakınları ve malul gaziler için çıkardığı yasaların yasa emri olduğu halde uygulama yönetmeliklerini 2 yılda çıkaramıyorsa 1915 yılında yaşananlardan dolayı Ermenilere üzüntülerini bildiren ve taziyelerini bildiren hükümetin şehit yakınlarımıza da gazilerimize de bir özür borcu vardır diye düşünüyorum. Hala yönetmelik çıkmadığı için 2 yıldır çıkarılan yasal haklardan yararlanamayan şehitlerimizi ve Yüce Meclis saygılarımla selamlıyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Toptaş.